Yavaş yavaş yürü, yavaş yavaş. Buradan sağ taraftan gideceğiz.
Arkamda mısınız diye.
Çok konuşmasını beceremiyorum. Çünkü öyle bir kabiliyetim yok. Ama ben size şunu söyleyeyim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bizleri yalnız bırakmadınız. Özellikle de kızım Esra'yı ben bir elçi olarak sizlere böyle bir organize yaptı. Biz de elimizden geldiği kadar sizleri mutlu etmek için Bak Postacı Geliyor sinemasını seyretmeye getirdik. Burada emeği geçen herkes sizin bir katkısı var çünkü birbirlerinizi ayarladı. Sen gidiyorsun ben gidiyorum, sen gitmiyorsun ben gitmiyorum diye bu şekilde geldik buraya. Ama özellikle de Gökçe ve Muhtarı Mehmet Kara'ya da teşekkür ederim. O da belki bir şey söylemek ister. Söylememiş, zaten onunla her gün söyledim.
Biraz ses yap, böyle mi olacak? Güzel. Kızmıyorlar değil mi?
Postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Pek sevinçli haberler getirdin bana. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederiz postacı sana. Bak postacı geliyor.
Ön tarafa geliyoruz, orada merdivende tekrar fotoğraf çekiliyor. Bu taraftan sonra gideceğiz, tamam mı?
Sağ olun bakalım.
Böyle bu tarafa.
Ben Dernek falan.
Bundan sonra ne emek?
Herkes gülümsesin.
Film iyi miydi? Emeği geçenlere teşekkür edelim mi? Hadi hep birlikte bir alkışlayalım o zaman.
Yola çıkmayalım, burada duralım. Yola çıkmayalım, burada. Gemiler buraya. Şimdi toplu toplu götürelim de. Arabaya.